Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir S O S iki denemesi çözüyoruz. Yorumlarda e, kaç doğru kaç yanlış yaptığınızı belirtmeyi unutmayın lütfen. Ve haftada iki tane e, bu şekilde deneme geleceğini söylemiştim. Yani iki T Y T, iki S O S bir, iki S O S iki denemesi gelecek. E, mutlaka bildirimleri açın ve soruları çözmeyi unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hemen videomuza geçelim.
Herodot'un tarih biliminin öncüsü olarak kabul edilmesinde aşağıdakilerden hangisinin daha fazla etkili olduğu söylenebilir? Herodot'tan önce tarihi olayların oluşuna ilişkin bir takım listeler, kronoloji cetvelleri ve yıllıklar düzenlenmiş olduğu halde tarih biliminin öncüsü olarak Herodot gösterilmektedir. Peki arkadaşlar, şıklarımıza bakalım. Araştırmalarında belgelere yer vermesi, hayır arkadaşlar, daha fazla etkili olmasından bahsediyor bize. O yüzden sadece A şıkkı bizim için doğru olmaz. Bunu diğer tarihçiler de yapabilir. Pek çok tarihi olayda rol oynaması, arkadaşlar tarihi olayda rol oynadığını söyleyemeyiz. Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kurması. Arkadaşlar Herodot normalde hikayeci tarih yazıcılığını benimsemiştir. Burada e, çok fazla neden sonuç ilişkisi yoktur. Ancak Herodot olayları yazarken onları peş peşe sıralamakla kalmıyor. Aynı zamanda onları bir düzen içerisinde anlatıyor. Yani aralarında bağlantı kurarak anlatıyor arkadaşlar. Bu yüzden neden sonuç ilişkisini de kullanmıştır diyebiliriz. Olayın geçtiği yerlerde inceleme yapması. Arkadaşlar bunu da diğer tarihçiler de yapabilir. Tarihi olayları yaşandığı günün koşullarında değerlendirmesi. Yine arkadaşlar bu diğer tarihçiler tarafından da gerçekleştirilebilir. Biz tarih biliminin öncüsü olmasında en çok etkili olabilecek sebebi aradığımız için doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Yazının gelişimi ile ilgili verilen bu bilgiler aşağıdaki uygarlıklardan hangisiyle ilişkilendirilemez? Kil tablet arkadaşlar Sümerlere aittir. Papyrus Mısırlılara aittir. Parşömen kağıdı arkadaşlar hayvan derisinden yapılmış ve Büyük İskender uygarlığında özellikle Bergama'da arkadaşlar yapılmıştır. Kağıt ise tabii ki Çinlere aittir. Ancak Fenikelilerle alakalı herhangi bir bilgi verilmemiştir. Aşağıdakilerden hangisi ilk ve orta çağda Doğu-Batı ticaretinin gelişmesinde etkili olan gelişmeler arasında yer almaz?
Arkadaşlar kral yolunun inşası elbette ticareti geliştirecek bir durumdur. Paranın kullanılması da aynı şekilde. Coğrafi keşiflerin yapılması Doğu-Batı arasındaki ticareti geliştirecek bir durum değildir. Yeni yerler keşfedilmiştir. Haçlı seferlerinin düzenlenmesi tabii ki olur. Zaten seferlerin temel sebeplerinden biri de Akdeniz ticaretini ele geçirmektir. Kolonicilik faaliyetinin başlaması, kolonicilik faaliyetleri arkadaşlar tabii ki ticareti arttırır. Neden? Özellikle deniz kenarında e, yaşayan uygarlıklar bu şekilde ticaret yapmıştır. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu bilgilere bakılarak Köktürkler ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bumin Kağan tarafından Avar hakimiyetine son verilerek kurulan Köktürkler döneminde ülke doğu ve batı olmak üzere ikiye ayrılarak yönetilmiştir. Ülkenin batı bölümünü Bumin Kağan'a bağlı olarak kardeşi İstemi Yabgu yönetmiştir. Peki arkadaşlar, öncülerimize bakalım. Ülke yönetiminin kolaylaştırılmak istendiği. Tabii ki ikiye ayrılarak yönetilmişler. Yani ikili teşkilat söz konusu. Burada amaç ülkeyi kolay bir şekilde yönetmektir. Doğru. Veraset anlayışının benimsendiği, yani aynı soydan gelenlerin tahta çıktığı, doğru arkadaşlar. Kardeşi varmış bir tarafta mesela. Doğru. Merkeziyetçi devlet yapısının güçlü tutulduğu. Merkeziyetçi devlet yapısı olsa ikili devlet teşkilatı olmaz arkadaşlar. Tek kişi yönetir. Bu yüzden üçüncü öncüle ulaşamıyoruz. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve iki, yani C şıkkı olacaktır. Bu durumun yaşanmasında gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Emeviler fetih politikaları sonucu doğuda Maveraünnehir, batıda ise İspanya'ya kadar egemen olmalarına rağmen saltanatları kısa sürmüştür. Peki arkadaşlar, öncülerimize bakıyoruz. Mevali politikasının uygulanması. Tabii ki doğru. Mevali politikası dediğimiz şey neydi? Müslüman olan ama Arap olmayan insanlara karşı uygulanan bir politikaydı arkadaşlar. Yani Arap olmayan Müslümanlar toplumda dışlanmaya başlamıştı. Bu da mevali politikasıydı ve Emeviler döneminde yaşanmıştı. Bu da elbette yıkılmalarına sebep olacaktır. Doğal sınırlara ulaşılması. Evet arkadaşlar, çünkü artık ilerleyemiyorlar. Doğal sınırlara ulaşmış durumdalar ve fetih hareketleri bu sebeplerle yavaşlamış durumda. Türklerle mücadele edilmesi elbette doğru. Emeviler döneminde Türklerle gerçekten şiddetli çatışmalar yaşanmıştır. Bu da yıkılmalarına tabii ki sebep olacak. Şuubiye akımının etkisi. Az önce bahsettiğim mevali politikası var ya, işte o politikanın sonucunda Şuubiye akımı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani insanlar haklarını aramaya başlıyorlar ve ayaklanma çıkarıyorlar. Bu sebeplerle de Emeviler yıkılıp Abbasiler e, başa geçiyor. Bu da Şuubiye akımının tabii ki büyük bir etkisinin olduğunun göstergesidir. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
Bu duruma bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Kent nüfusunun artmasıyla doğru orantılı olarak işçi sayısının artması da sendikal faaliyetlerin yoğunlaşmasını beraberinde getirdi. Yaşanan siyasal gelişmeler kültür ve sanat faaliyetlerine de yansıdı. Özellikle bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren edebiyatta toplumculuk yaklaşımı etkisini gösterdi. bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren toplumdaki politikleşmenin hızlanması, çarpık kentleşmenin meydana çıkardığı sorunlar ve işsizliğe bağlı dış göç edebiyatın başlıca konularını oluşturdu. Türk sineması da toplumsal sorunlara ağırlık vererek gelişti. Peki arkadaşlar, öncülerimize bakalım. Ülke içerisinde yaşanan toplumsal sorunların sanata yansıdığı. Tabii ki arkadaşlar bakın özellikle şu son cümlelerden bunu çıkarmamız mümkün. Kent yaşamında ortaya çıkan sorunların sanayi inkılabı ile ilişkilendirilebileceği. Tabii ki arkadaşlar zaten özellikle işçi sınıfından bahsetmesi bizi direkt olarak sanayi inkılabına götürür. Yani işsizliğe bağlı dış göçlerin artması da arkadaşlar yine sanayi inkılabı ile ilişkilendirilebilir. Doğru. Yaşanan darbe hareketlerinde toplumdaki politikleşmenin önemli bir yer tuttuğu. Arkadaşlar darbe ile alakalı bir bilgi verilmemiş bize. O yüzden bunu söylememiz mümkün değil. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve iki yani B şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Fransız İhtilali'nden önce görülen gelişmelerden biridir? Bakalım şıklarımıza. Reform hareketlerinin başlaması. Reform hareketleri on altıncı yüzyılda Almanya'da başlıyor arkadaşlar ve sonrasında Fransa'ya, İngiltere'ye vesaire yani Avrupa ülkelerine yayılıyor. Fransız İhtilali ise bin yedi yüz seksen dokuz yılında yani on sekizinci yüzyılda gerçekleşmiş oluyor. Reform hareketleri Fransız İhtilali'nden önce ortaya çıkan bir gelişmedir. Doğru. Diğer şıklarımıza da bakalım. Güçler ayrılığı prensibinin benimsenmesi. Arkadaşlar bunun için biraz daha demokratik bir ortam gerekli. Bu tabii ki Fransız İhtilali'nden sonra olacaktır. Sosyal devlet anlayışının uygulanması tabii ki Fransız İhtilali'nden sonra gerçekleşebilir. Bağımsızlık hareketlerinin yaygınlaşması yine Fransız İhtilali'nden sonra olacak arkadaşlar. Çünkü yine demokrasi gerekiyor bunun için de. İnsanlar bağımsız olmak isteyecek, haklarını aramaya başlayacak. Tabii ki Fransız İhtilali'nden sonra olur. İşçi sınıfının önem kazanması da aynı şekilde Fransız İhtilali'nden sonra gerçekleşebilecek bir durumdur. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu gecikmede etkili olan durumlardan biridir? Türkiye, Irak ve İran tarafından imzalanmak üzere hazırlanan metin bin dokuz yüz otuz beş yılında Cenevre'de onaylanmasına rağmen Sadabat Paktı ancak bin dokuz yüz otuz yedi yılında imzalanmıştır. Arkadaşlar bu durumda etkili olan şey özellikle Afganistan ve Suudi Arabistan'ın pakta katılıp katılmayacağını belirlemek konusuyla ilgili olan tartışmalardır. Zaten tartışmaların sonucunda pakta Afganistan katılmıştır.
Bakalım şıklarımıza. Afganistan ve Suudi Arabistan'ın pakta alınıp alınmayacakları ile ilgili görüşmelerin sürmesi, evet arkadaşlar, e, asıl e, sebep budur. Diğer seçeneklere de bakalım. Türkiye'nin Hatay'ı topraklarına katılması konusundaki ısrarlı tutumu, Hatay'ın topraklara katılması konusuyla alakalı bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Yani onun Sadabat Paktı ile bir alakası yok. Zaten bin dokuz yüz otuz dokuzda katılacak. Irak'ın bağımsızlığı konusunda İngiltere'nin isteksiz politikası. Hayır arkadaşlar. Çin-Japon Savaşı'nın başlamasıyla da bir alakası yok tabii ki. Fransa, İngiltere ve Kanada'nın Almanya'ya savaş ilan etmesiyle de Sadabat Paktı'nın bir alakası yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız elbette A şıkkı olacaktır. Almanya, İkinci Dünya Savaşı'na girmeden önce Doğu sınırlarını güvence altına almak için aşağıda verilen devletlerden hangisiyle bir saldırmazlık anlaşması imzalamıştır? Arkadaşlar özellikle Doğu sınırlarını güvence altına almak ve Polonya'ya hakim olmak istiyordu Almanya. Aynı şekilde Sovyet Rusya da Polonya'ya hakim olmak istiyordu. Özellikle Polonya'nın da paylaşılması konusunda bir pakt imzalamaya karar verdiler ve saldırmazlık anlaşması yaptılar. Bu yüzden doğru cevabımız Sovyet Rusya olacaktır. Buna göre üniversite reformu ile durumlarından hangilerinin amaçlandığı söylenebilir. Osmanlı'dan kalan dönemin tek üniversitesi Darülfünun idi. Bu kurumun reforma ihtiyacı vardı. Bu reform için İsviçreli bilim adamı Malch görevlendirildi. Malch'ın üniversite reformu adına sunduğu raporda bilimsel araştırmalara ve yabancı dil eğitimine ağırlık verilmeli, öğretim üyelerinin bilimsel seviyeleri yükseltilmeli, spor tesisleri, pansiyon ve yemekhaneler yapılmalı, eğitim faaliyetlerini desteklemek için kongreler ve konferanslar düzenlenmeli gibi önerilere yer vermişti. Şimdi bakalım öncüllerimize arkadaşlar. Araştıran, sorgulayan ve bilimsel değerleri rehber edinen bir üniversite oluşturmak tabii ki olur arkadaşlar. Çünkü bilimsel araştırmalara önem verilmeli denilmiş. Derslerde deney, gözlem ve uygulamalara yer vermek tabii ki olur arkadaşlar. E, çünkü eğitim faaliyetleri desteklenmeli ve kongreler oluşturulmalıymış. Bu da bize e, uygulamalı eğitimin de önemli olduğunu gösterir aslında. Batı tarzı eğitim kurumları oluşturularak geleneksel eğitim anlayışına son vermek tabii ki olur arkadaşlar. Çünkü öğretim üyelerinin de seviyeleri artırılmalı. Yani eskiyi zaten e, düzenlemekten bahsediyoruz. Biz bir reformdan bahsediyoruz. Bu da doğru. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Batı bloğunda ortaya çıkan gelişmelerden biri değildir? İkinci Dünya Savaşı sonrasında uluslararası ilişkilerde Doğu ve Batı bloğu olmak üzere iki kutuplu bir yapı oluşmuştur. Peki arkadaşlar şıklarımıza bakalım. NATO tabii ki biliyorsunuz A B D'nin öncülüğünde kurulmuş olan bir askeri teşkilat aslında, doğru. Truman Doktrini yine aynı şekilde A B D öncülüğünde. Avrupa Konseyi arkadaşlar adı üzerinde Avrupa Konseyi Batı bloğuna ait.
Comecon ise arkadaşlar Doğu bloğunda ortaya çıkmış bir konsey aslında. Bu konseyin amacı şu: karşılıklı olarak ekonomik bir yardımlaşma söz konusu bu konseyde ama Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği tarafından ortaya çıkarılıyor. Yani sosyalist devletlerin etkin olduğu bir konsey arkadaşlar. O yüzden Doğu bloğunda. Marshall Planı biliyorsunuz arkadaşlar yine Batı bloğunda. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.